Slow down, grab the wall.
Hepinize merhaba arkadaşlar. LGS 2021 Din Kültürü ve Ahlak Bilgisi dersimizin Peygamberleri Tanıyorum kazanımlarını sizlere bu videomda vermeye çalışacağım. Öncelikle birinci ünitemizde yer alan Hz. Musa Aleyhisselam'ın hayatı ve özellikleriyle alakalı, kazanımıyla alakalı bilgiler paylaşacağım. Hz. Musa'nın kardeşi Hz. Harun da peygamberdi arkadaşlar. Kesinlikle bunu unutmayın. Hz. Musa ve Hz. Harun kardeştir ve aynı dönemde peygamberlik yapmışlardır. Hz. Musa ve Hz. Harun'un karşısında Allahu Teala'nın tevhid inancını tebliğ etmekte karşısında duracak olan kişi kim? Firavun. Evet, Firavun kavramı geçiyorsa Hz. Musa'nın kazanımıyla alakalı soru gelir. Yine Hz. Musa Aleyhisselam'ın ve Firavun arasında olayların geçtiği yer arkadaşlar Mısır. Mısır şehri. Burada Hz. Musa kazanımında bizlerin dikkat etmesi gereken önemli hususlardan bir tanesi. Yine Hz. Musa Aleyhisselam'ın asası var. Hz. Musa Aleyhisselam kendisiyle beraber inananlarla, kendisine inananlarla beraber Kızıldeniz'i geçerken ne yapıyor? Asasını Kızıldeniz'e vuruyor ve Kızıldeniz ikiye ayrılıyor ve kendisiyle birlikte inananlar Kızıldeniz'i geçiyor. Ama arkadan Firavun ve ordusu geliyor. Onlar ise suların içerisinde boğularak vefat ediyorlar. Yine Hz. Musa Aleyhisselam Hz. Şuayb'in kızı ile evli, yani Hz. Şuayb Aleyhisselam'ın damadı oluyor. Bunu da kaçırmayalım. Yine burada kesinlikle kaçırmayacağımız olan önemli özelliklerden biri de Kelimullah. Kelimullah Allah ile konuşan manasında, Rabbimizle konuşması manasına gelen Hz. Musa'nın lakabı Kelimullah olarak da verilebilir. LGS bunları sever. Bütün peygamberlerin buna benzer lakapları var. Bu dersimizin içerisinde bunları vermeye çalışacağım. Peki hocam, ikinci ünitemizde yer alan Peygamber Efendimiz kim? Hazreti Şuayb Aleyhisselam. Buradaki ele alacağımız peygamberimiz. Hazreti Şuayb Aleyhisselam Medyen halkına peygamber olarak gönderiliyor. Hazreti Şuayb bu Medyen halkından, Medyen şehrinden bir kişi. Ve o Medyen bölgesinin geçim kaynağı ticaret. Yani geçim kaynağı ticaret, uğraştıkları iş, meslek, ticaret.
En çok da hani derler ya, insan en çok sevdiğiyle imtihan edilir. Medyen halkı da en çok sevdikleri ticaretle imtihan edilmişler. Bunlar bazen ölçüde, tartıda hilelik yapıyorlar. Birbirlerini kandırıyorlar. Hazreti Şuayb peygamber olarak gönderilince diyor ki bakın Allah'ın emrine göre ölçüde, tartıda hile yapmayın. Birbirinizi kandırmayın. Bizi alttan bizden değildir diyor değil mi Peygamber Efendimiz? Dolayısıyla Hazreti Şuayb bu şekilde uyarınca o Medyen halkı Hazreti Şuayb'a tehditler yağdırıyorlar. Ya sen böyle değildin, ne oldu, niye değiştin? İşte sen mi bizi korkutacaksın? İşte ve velhasıl tehditler ediyorlar. Ölüm tehditleri alıyor vesaire. Ama Hazreti Şuayb Allahu Teala'nın emri olan tevhid inancını, Allah'ın emirlerini söylemekten geri duruyor mu? Hayır. O devamlı uyarıyor, uyarıyor. En çok uyardığı noktada ne? Ölçüde, tartıda hile yapmayın, birbirinizi kandırmayın diyor. Ve gün geliyor, Hazreti Şuayb'e inananlar o Medyen halkından, şehrinden uzaklaşıyor. Medyen halkında yani inanmayanlar bir gürültülü sesle beraber dizüstü çöküyor ve sonra helak oluyorlar değerli gençler. Peki Hatibül Enbiya konuşma sanatı olarak ön plana çıkan, özelliklenen biri olan Hazreti Şuayb'ın bu. Hatibül Enbiya, hatiplik yani hatiplik konuşma olarak ön plana, söz sanatları olarak ön plana çıkan peygamberlerden biri. Enbiya zaten nebi yani peygamberin çoğulu peygamberler anlamında peygamberlerin Hatibül Enbiya yani konuşma sanatı olarak ön plana çıkan peygamberlerimizden yine Hazreti Şuayb'ın bu lakabıyla görüyoruz. Yine ek olarak Hazreti Musa Aleyhisselam'ın kayınpederi yani Hazreti Şuayb'ın kızı Hazreti Musa ile evlenmiştir. Evet değerli gençler, burada Hazreti Musa ve Hazreti Şuayb Aleyhisselam'ın yani birinci ve ikinci ünitemize yer alan peygamberleri tanıyorum, peygamberimi tanıyorum kazanımıyla alakalı bilgilerimizi ilettik. Yine burada da söyleyeyim, ileriki derslerimde de söyleyeceğim. Bütün peygamberlerin özünde tevhid inancı vardır. Yani Allah'ın varlığını, birliğini anlatmışlardır. Burada ön plana çıkan özelliklerinde kazanımlarda vermeye devam ediyoruz.